Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Lan başım dönüyor.
Ben...
Başım dönüyor.
<laughs> Abi o adam Nether'a gitti ya.
Gidiyorum. Abi Nether'a gittim.
Abi geri dön, hemen geri dön.
Oğlum lan domuz adamlar sağ. Aa koyun var Nether'da.
<laughs>
Nether'da bir koyun. Abi kesip geliyorum hemen.
Abi kes gel, ben hiç girmeyeceğim Nether'a. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz Nether'a en son gittiğimizde çok kötü şeyler yaşadık.
Cem.
Selim, heh.
Nedir ne değildir. <laughs>
İşte bir bölüme daha efsane girişle. Abi bugün enerjiksin bakıyorum.
Aynen abi kesinlikle. Şimdi bizim Diamond nokta avi yapmamız lazım Nether'a gitmeden önce abi.
Abi bizim Diamond avı yapmamız lazım arkadaşlar. Bizim demir avı de yapmamız lazım.
Ya bizim her türlü avi, mipek, MP4 olaya girmemiz <laughs> lazım abi.
AVSQ dot. Abi <laughs> hatırlar mısın?
O eski abi aynen ya. Hatta YouTube'un ilk açıldığı dönemlerde adam şey yazmış mesela. Korkuyorum Avsek, Q dot falan. Hani o eski mevzu.
Ya öyle video isimleri çok güzel. Kameradan aldığı gibi atmış YouTube'a. İşte bilmem ne MP4 falan böyle.
Aynen ya. Gidiyorum MP4.
Aynen de abi biz direkt indik de bende odun modun yok ya.
Bende var abi. Yani hepsi var. Her şey.
Sende varsa geliyorum bak.
Aynen aynen hepsi var abi.
Sonra vay efendim yoktu bende falan filan şey yapma yani.
Bundan sonra yok efendim, vay efendim, niye böyle oldu, niye böyle oldu?
Terbiyesiz terbiyesiz cümleler şeyler.
Aynen cümleler dizisiyle karşılarım seni.
Abi şimdi o zaman neredesin? Şuradasın. Ben sana doğru geliyorum.
Aynen abi. Şimdi hemen şöyle bakalım. Biz 13. seviyedeyiz. Bak şurada demirler var. Hemen alabiliriz abi.
Tamam al abi, bir de crafting table yapar mısın şuraya bir yere?
Yaparız abi.
Yani yaparsan güzel olur.
Adamı hasta etme. Yap onu.
Yap onu hemen. Yap.
Ha, hemen yapacaksın.
Bu arada ben bir parlıyorum kamerada abi.
Niye abi?
Ne bileyim arkadaşlar.
Oğlum ya abi. Hayırdır?
Bilmiyorum, bir nur indi yüzüme.
Aynen. Hayırdır abi?
Vallahi bilmiyorum da sen bir şeyi yapsana abi.
Ne abi?
Crafting.
Crafting.
<laughs>
<laughs>
Crafting. Dur attın mı? Bende mi? Aynen. Şöyle koyalım. Bu arada ben bir saç...
Kıyaslama başarımını kazandı.
Ha. Bak saçımı düzelttim, böyle çok daha güzel oldu.
Vay kardeşim benim.
Bundan sonra böyle şekil şukul abi.
Aynen şekil şukul işler. Abi yalnız biz taş almamışız yanımıza. Oğlum madendeyiz.
Her yerde. <laughs> Biraz önce ben de düşündüm de söylemedim.
<laughs> Aynen var ya harbiden madendeyiz taş arıyoruz ya. İşte
Yalnız abicim bana bir kaç tane odun atabilecek misin?
abi bende ne kadar var? 4x 64 var. Acaba 5 tane yeter mi? <laughs>
<laughs> Ya cimriliğin şeyi artık ya.
Aynen uç noktası ya.
Uç nokta. Hadi bakalım.
Oo. Evet şimdi ne yapıyoruz kardeşim?
Şimdi abi şaka maka demir ve şey buluyoruz. Hatta bir tane de chest yapayım ben şuraya.
Okey abi sen chest'ini yap kardeşim.
Ya şu yeni chestlere de alışamadım ya.
Abi ben şu demiri de yakıyorum. Niye alışamadın lan? Ne güzel işte.
Abi sen buna şey yap işte. Demirleri falan buraya koyalım bundan sonra.
Aynen. O zaman buradan araştırmaya girelim mi? Ne diyorsun?
Sen o bizim burada varmış ocak mocak ya, güzel, tamam.
OBS. OBS.
OBS.
Aynen. OBS'in güzelmiş kardeş.
Selim abi yine efsanevi esprileriyle bölüme damgasını vuruyor.
<laughs> Aynen abi. Bölüme damgamızı vuruyoruz.
Hem de böyle şey damga abi.
Böyle eskiden devlet dairelerinde olur.
Ha, aynen aynen aynen. <laughs> O kadar eski hatırlıyor musun ya?
Tabii canım. Firavun zamanındakileri de hatırlıyorum ben.
<laughs> Abi, ya sen ne daha bak şaka maka böyle dalga geçiyoruz diye alınmıyorsun değil mi?
Yok be abi niye alınacağım oğlum? Hepinizi cebimden çıkartırım ben ya.
Vay şekil şukul işler.
Oğlum ben aslında yani içi yok içi dışı genç bir adam. Şimdi bir şey diyeceğim oğlum kendi kendime yani içi poh dışı işte şey.
<laughs> Başka abi neyse.
Oğlum ben genç adamım ya.
Yo sen gençsin abi, ben seni gerçekte de gördüm, bayağı gençmişsin sen ya.
Tabii canım yani ben kamerada yaşlı duruyorum lan.
Tabii <laughs> tabii canım.
Lan kamerada niye yaşlı duruyorum? Kimse bana kamerada yaşlı duruyorsun dememişti yani.
Yani abi şöyle bir şey var. İnsanın kendini genç hissetmesi önemli. Sen şimdi yaşlı bir insan olabilirsin ama genç hissediyorsan tamam.
Bak gene nerelerden girdi ya. Oğlum zaten orta yaş krizindeyim. Niye yapıyorsunuz bana bunu?
Yok yok abi. Şaka bir yana harbiden.
Genç adamım değil mi lan? Bak gerçekte gördün beni.
Ha harbi. Tabii tabii gerçekten söylüyorum abi.
Aynen.
Genç bir adamsın.
Kameraya hareket çekmiyorsun değil mi?
<laughs> Yok yok öyle bir şey yapmıyorum.
Görmüyorum seni lan. Ne genç işte adam iç içiremiş ya bana.
Geç ya geç, ne genç Allah aşkına.
Aynen. Ya ama bak benim mesela sesimden dolayı çok şey oluyor mesela. Hani telefonda falan konuşurken 50 yaşında adam abi diyor falan bana.
Abi senin sesin de bir karizma ama şimdi öyle demeleri ayıp.
Vay kardeşim. Ulan bu sesle ben var ya zamanında.
Abi sen çay mı içiyorsun bir yandan?
Neyse. <laughs> Aynen.
<laughs> Rahatlığa bak adam.
Falan. Her gün buraya yam bara bara.
Dur ben
O da öyle çekiyor ya başlarken.
abi ya ben de abi ya.
<laughs> Tunç ezberlemiş onu.
Şeyi mi o şarkıyı mı?
Aynen. Yalnız bak Tunç'la geçen muhabbet ediyoruz. Şimdi bu hani gündemde işte bunlar damga vuruyor ya işte artist martist bilmem ne işte artistler arla pazarda falan.
Aynen aynen.
Şimdi Tunç'la geçen muhabbet ediyoruz. Bu Tvorlu İsmail'i de Türkçe yama yapmışlar.
<laughs> Türkçe ama. <laughs> Biliyorum biliyorum.
<laughs> Dublaj demiyorum artık direkt Türkçe yama diyorum ona. Şimdi diyor ki orada şey yapmış. Seyit abi çantami, Seyit abi nerede abi? Kuzey nerede abi falan.
Ha, aynen.
Hani orada.
Aynen aynen.
Şimdi Tunç'la muhabbet ediyoruz bir gün.
Abi diyor ya abi diyor çok moralim bozuk dedi, tamam dedim hayırdır ama ciddi ciddi konuşuyor tamam mı?
Hı hı.
Dedi ki Seyit abi nerede abi dedi ya. Ya ben de diyorum oğlum Seyit kim? Ama daha Türkçe dublajı öğrenmeden önce.
Senin haberin yok hiçbir şeyden.
Haberim yok. Ya abi çantamı aldı getirmiyor diyor. Ya 5 liraya verme dedim diyor.
<laughs>
Gitmiş parçaları 5 liraya vermiş diyor tamam mı?
Ya bırak.
Allah Allah. Ya bir de diyor ki abi yani pazarlarda diyor artist olmamasının diyor büyük bir sıkıntısı var aslında diyor ülke ekonomisine falan.
Abi sen hala ciddi ciddi dinliyor musun bu muhabbeti?
Ben ciddi ciddi dinliyorum. Benim kafa uçmuş abi ora. Tamam mı? Ondan sonra ama o da öyle bir anlatıyor ki sanki ciddi böyle ciddi bir olay varmış gibi. Allah.
Troll herif ya.
Aynen.
Terbiyesiz Tunç.
Terbiyesiz herif ya. Ondan sonra yok abi diyor olmaz diyor yani. Ne tıkırtı var ne sıkırtı var ne olacak diyor bu ya.
Abi bir şey soracağım. Bu muhabbetin bir sonu var mı? Ya şu an anlattığın olay bir yere bağlanacak mı?
Ne gibi abi? Yok.
<laughs> Tamam.
<laughs> Öyle konuşuyorum bunu işte.
Hayır ben <laughs> ya ben de dinliyorum herhalde böyle bir yere bağlayacak.
Yok abi işte yani bağlanacağı yer Tunç oğlum. Tunç varsa bağlanmaz yani. Bir de o şeyde hani ilk gördüğümde geldi işte. Ondan sonra. Yok abi diyor tıkırtı olmazsa sıkırtı hiç olmaz diyor yani. Böyle.
Ya abi ben Tunç'un muhabbetini açık açık söyleyeyim.
Evet abi.
Yani hiç hoş bulmuyorum.
Aynen ben de hiç hoş bulmuyorum. Yani buradan söyleyeyim kendisine. Ya bana diyor ki abi diyor yani diyor ki işte diyor Garbarius'un ilk bölümü nasıl oldu diyor. Bak videoda söylüyor bunu bana.
Bir şey o geyiği de çıkaran o değil mi?
Tabii canım. <laughs> Direkt.
Tabii tabii tabii. Ben ondan intikamımı alacağım.
Ya oğlum, aynen beraber alalım ya.
Olur abi sen de bir o yandasın bir bu yanda.
Yok abi gözünü seveyim. Tunç var ya beni zorladı ya.
Silah falan mı daydı ne yaptı?
Abi kesinlikle ya. Dedi ki abi dedi bak gelir evine dedi şekil yaparım bak sana dedi. Böyle basarım orayı dedi.
Ya abi ben de yani sen de arkamdan laf söylüyorsun.
Korkuturum seni çekiyor falan.
Ben sizin videoları izlemedim mi sanıyorsun?
Ya ben söyler miyim ya?
Ya bırak Allah aşkına ya.
Ben böyle bir şey olur mu ya? Ya Cem sen de iyi biliyorsun yani. Hep
Yalnız bir şey bak ciddi ciddi söylüyorum. Bana arkadaşlar bir sürü yorum attı. Selim abiyle Tunç abi çok arkamdan konuşuyor falan ne yapacaksın diye.
Evet abi.
Bana bunun haberi geliyor ben onu söyleyeyim sana.
Aynen abi yani. Ya işte ben ne zaman videoya başlasam şey diyor abi bana. Yani Garbarius'un ilk bölümü. Oğlum bırak diyorum ya. Yok lan diyor yapacaksın diyor böyle.
Hayır bir geyiğin de bir sınırı vardır. Bir kere yaparsın biter yani değil mi?
Tabii yani tabii ama işte Tunç'ta öyle bir sınır mınır yok abi adam. Sınırsız takılıyor yani.
Ya bırak Allah aşkına sen de yani Tunç'la şimdi video çeksen kim bilir benim hakkımda ne diyeceksin ya.
Ondan sonra şey çekmiş o da. Car Mechanic Simulator 2014 benden görmüş.
E tabi onu hep senden gördü o.
O zaman Tunç'la tanışmıyoruz biz daha. Tunç.
Tabi tabi sen benle tanışıyordu Tunç, senle tanışmıyor.
Aynen. Aynen sen ikiniz mesela tanışıyordunuz, benle tanışmıyordu, tamam mı?
Senden gördü şeyi, kar mekaniği.
Ha, böyle yapıyor ya. Rodinho'dan herkese merhaba arkadaş. <laughs> Ya böyle sunum yapıyor ya.
Ya onun da mikrofon falan çok kaliteliydi biliyorsun.
İşte, tabii canım çok çok. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Car Mechanic Simulator 2014 oynuyoruz. Ya pilot gibi adam şey, araba tamircisi. Olur mu oğlum öyle şey?
Ya yok abi pilot falan onun pilotluğu da yalan ya.
Aynen ya. Şu an işe girdi biliyorsun.
Yok o.
TGS, Turkish Ground Services.
Biliyorum. Aynen arkadaşlar o yüzden Tunç yani birkaç yıla kaptan pilot olacak haberiniz olsun.
Aynen adam bildiğin bir ya havacı oldu çıktı ya başımıza.
Aynen aynen pilot oldu şu an o. Yardımcı pilot sonra kaptan pilot olacak.
Aynen. Ya adam bildiğin pilot yani.
Yok <laughs> abi bunu böyle söylemeyelim de şimdi.
Yok lan Turkish Ground Services yani <laughs> Tunca şimdi şey diyorlar.
<laughs> Aynen aynen yani yer hizmet.
Abi sen hayırdır ya nerede çalışıyorsun falan. Bizim işte bu BSC'den arkadaşlar şey diyor hemen. Ben Turkish Ground Services. Oğlum temizlikçi değil misin işte?
<laughs> Temizlikçi.
Yani bu arada temizlik işi yapanlar hani şey kesinlikle aşağıladığımızdan falan değil, onu da söyleyelim.
Yok be öyle şey olur mu abi?
Aynen kesinlikle olamaz. Yani biz aramızda gırgır yapıyoruz. O şekilde hani ben de zamanda şimdi açık söyleyeyim bok temizledim yani. Harbi temizledim ha ben tuvalette de çalıştım yani.
Abi o kelimeyi de çok açık söyledim be. <laughs>
Abi açık söyledim ama yani o da yılların vermiş olduğu bir şey var bende yani.
Ya abi hepimiz yaptık böyle işler ya.
Harbi temizledim yani. Tabii ben pazarda çalıştım, tuvalette çalıştım. Açık söyleyeyim Şile'de çalıştım ben de.
E tabi abi.
Zaman İstanbul'da yaşarken.
Ya bununla bir sorun bir şey gören de sıkıntı vardır ben söyleyeyim sana.
Aynen aynen. Yok yani o bizim aramızda geyik.
Hoppa!
Hop. Ne iş?
Abi creeper patladı ölüyordum.
Yani o bizim aramızda geyik. Ya ona bakarsan biz de bir alt değiliz yani. Hani ben de yaptım.
E, yok. E tabi.
Ki adamlar yani o zamanlar sonuçta halen öyle. Sonuçta alın teriyle para kazanıyorsun abi yani. Sıkıntı yok. Her türlü başımızın tacıdır.
E tabi abi her türlü iş.
Var benim öyle yani birkaç tane de arkadaşım hani temizlik görevlisi falan. Yani bu işin gırgırı. Hani burada bu şekilde algılamayın sakın. Onu da söyleyeyim.
E tabi tabi öyle yanlış anlama olmasın arkadaşlar. Biz öyle insanlar değiliz zaten.
Aynen. Asla. Asla. Diyorum ya abi ben kendim de yaptım yani.
E tabi canım. Yani.
Yani herkes hayatın feleğinden geçiyor. Hatta yani ben gençlik zamanında hani gençlik zamanında derken ergenlik zamanında yapmıştım o işi. Öyle YouTube'dan abi ben buna takılayım, buna laf atayım falan yoktu biz orada. O zaman YouTube bile yoktu abi.
Ay, abi yalnız gençlik zamanım dedin.
<laughs>
Yaşlı olduğunu kabul ettin galiba.
Abi gençlik zamanıma göre yaşlıyım yani 15 yaşıma göre. Aradan 20 sene geçmiş gözünü seveyim.
Abi sen gençken kaç yaşındaydın?
Ah ah! Oğlum kafama şey düşüyor.
<laughs> O tepki neydi abi?
Gençken. Abi gençken. Ah bir dakika lan ölüyorum.
<laughs> Ne oluyor?
Abi çok fena bir yerde sıkıştım ha.
Bir şey diyeceğim. Ölme, ben kayboldum, haberin olsun.
Valla ben de kayboldum gibi bir şey ya.
Aynen. Benim aynen muhabbeti de aldık, ben gittim öyle abi.
Muhabbeti de aldık. Evet, buradan bütün emekçilerimize selamlar olsun.
Bütün alın teriyle parasını kazanan herkese
Herkese abi. Herkese istisnasız.
selamlar.
O yüzden arkadaşlar hayat zor. Harbiden zor yani. Açık söyleyeyim. Yani ben 15-16 yaşındayken gerçekten çok zorluk çektim.
Abi şimdi ben de anlatmıyorum da ben de çektim yani.
E tabii ki yani herkesin bir noktası olmuştur canım.
Evet.
Gerçi muhabbet nasıl kaydı buralara kadar onu da bilmiyorum.
<laughs> Aynen abi, ciddi ciddi hayat dersi şeyine girdik abi.
Aynen hayat dersine girdik. Biz diamond bulacaktık ya.
Abi diamond değil de ben bayağı bir kömür buldum. Bayağı da demir buldum, evet. 18 tane de demir var.
Aynen. Abi benim kazmalarım var. Tamam çok iyi abi. Ben de şöyle yapacağım. Yalnız diamond bulamadık ya.
Diamond aramadık ki, ben şimdi 12. seviye şey yapmadım. Benim amacım kömür ve demirdi abi.
Hmm. Ben baya baya diamond aradım.
Buldu.
<laughs> Abi buldum ama taş şeyle alamayacağım bunu.
Buldum mu be? Dur dur, ben yapayım mı sana? Sen neredesin abi?
Abi gel bakalım.
Yalnız
Şimdi ben şeyi kapandı benim de ben onu tekrar açayım bir saniye.
tamam, aç abi. Yalnız ben seni nasıl bulacağım acaba ya?
Abi sen beni nasıl bulacaksın? İşte günün sorusu bu ya.
Yani günün sorusu o
Ben seni bulurum abi. Bir dakika.
Abi ben kayboldum galiba. Kolum kaşındı bu arada.
Bakayım senin ismi görebiliyor muyum ben? Göremiyorum.
Ben de bakıyorum da. Bu bölüm bayağı bir maden falan topladık. Abi sen bana koordinat versene, en kolayı.
Aynen abi. Eksi 216 11 zaten 11. seviye. Ha yukarıdasın.
Tamam. Ha tamam, çok yakınım ya sana.
342. Ha ismini görüyorum. Cem.
Buradan insan bulurum seni.
Tamam gel abi.
Bulamadı.
Şöyle bulamadı abi. Aynen. Ama ismini görüyorum ben seni. Sen benimkini görüyor musun?
Ben abi göremiyorum ya.
Görebilirsin ya. Ben seninkini görüyorsam.
Aşağıda mısın? Nerede? Hah, gördüm gördüm ya.
Senin bir blok aşağındayım abi. Bir iki blok.
Dur gördüm. Oraya şuradan gideceğiz o zaman. Ben de oradan kazıyorum, biraz sıkıntı.
Gel abi gel gel. Diamondları senin alman lazım.
Hop.
Gel abi.
Abi Diamond'ı şöyle alacağız. Bir dakika. Bizim sandıklar nerede? Şurada.
Hı hı.
Bekle abi, hemen yapıyorum ben sana.
Oo 12 tane demir var. Çok iyi. Ben de yapayım ya.
Tamam yap abi yap.
Sen kendine yap abi. Ben de kendime yapayım.
Tamamdır. Nereden gidiliyor şimdi oraya? Şuradan mı?
Abi şöyle yapacağız. Aynen oradan arkadan bir yerden gidiliyordu. Bir bakayım hemen.
Gel abi. Göster bakalım.
Aynen. Gel abi gel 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 gel. Hop. Neredeydi lan o?
Burada var bir yere gidiyor böyle.
Gel gel. Gel buradan abi.
Adam diamond buldu be.
Oğlum her bölüm diamond buluyorum ya. Ya yeter artık.
Vallahi bunu...
Hop.
Hop pardon abi, yemin <laughs> ediyorum bilerek vurmadım.
<laughs>
<laughs> Elim kaydı ya.
Elim kaydı Cem. Elim geldi.
Elim geldi.
Abi nasıl ama? Bak bir blok diamond.
Bir tane çıkmaz mı?
Tabii canım bir tane çıkmaz ya. Oo mis gibi mis mis mis.
Oo, taze diamond bunlar.
Aynen abi. Batan geminin diamondları.
Kaç tane var üstünde?
Bir.
Onu da atsana bana abi.
Al abi aynen. Sen de kalsın.
Bende dursun da şey olmuyor.
Ondan sonra ben dayanamayıp kılıç mılıç yapıyorum.
<laughs> Aynen aynen. Abi dur bakalım.
Çok sıkıntı ya.
O zaman Diamond'a devam mı?
Abi Diamond'a devam ya. Çünkü Nether'a gitmek için güzel bir Diamond yaparsak orada çok rahat ederiz. Full Diamond set gideceğiz ama değil mi?
Abi Diamond set gideceğiz. Kılıç Diamond olması lazım.
Her şey full.
Ya aslında demir set de gidebiliriz abi ya.
Yok be abi demir set ölüyoruz abi. Diamond set gidelim.
İyi tamam, Diamond set gidelim o zaman.
Temizden alalım bence.
Vallahi ben de şöyle karışık karışık kazıyorum.
Hatta hani belki birkaç bölüm full diamond yapmaktansa bulabildiğimiz kadar buluruz bir iki bölüm. Çünkü diamond set yapmak için bayağı bir diamond aramamız gerekecek.
Çok fazla.
Aynen. Bir de belki video harici falan çalışabiliriz. Bilmiyorum artık.
Evet, daha mantıklı olur abi. Videoda falan o kadar Diamond'ı aramak biraz şey olabilir arkadaşlar.
Ya her bölüm aynı bölüm gibi olur. O da yani arkadaşları sıkabilir.
Aynen aynen. Biz belki video dışında bulabiliriz. Belli de olmaz arkadaşlar. Şey yaparız.
Belli olmaz. Aynen kafamıza göre takılacağız artık.
Bu bölüm güzel bir maden yaptık. Ben biraz daha arayayım şöyle.
Aynen.
13.
Aynen ben de arıyorum abi şu an.
Abi şuradan 12'den ineceğim ya.
Muhtemelen bulabiliriz yani.
Vallahi bak ilk bölümden mi bulmuştuk? 2'de mi bulduk senle?
Abi hızlandırılmış seri dedik ama arkadaşlar bu seriyi anladığım kadarıyla beğeniyorlar.
E tabi arkadaşlar diyor ki abi bu mini survival olmasın. Bu gitsin böyle 100-200 bölüm.
Vallahi ulan çekeriz mi?
Cidden.
Harbiden yaparız yani. Belki
Valla arkadaşlar dediğim gibi hani beğenirseniz seriyi kesinlikle devamı gelir.
kesinlikle arkadaşlar 100, 200, 300 bölüm belki de hayatımızın en uzun Minecraft serisi olur yani.
Abi hadi senle challenge 500 bölüm çekiyor muyuz bunu?
Ciddi misin lan?
Dur düşünmem lazım. <laughs> Çok büyük konuştum, düşünmem lazım.
Vallahi o zaman bak şöyle yapalım. Çünkü ya şimdi biz aramızda oynamıyoruz bunu. Hani sonuçta arkadaşlar da izliyor.
Aynen.
Bak sana şuradan şunun sözünü veriyorum. Can, sen de arkadaşlara söz ver.
Tamam söyle abi. Tamam.
Yani şimdi arkadaşlar da izlediği için biz oynarız abi. Biz 1000 bölüm de oynarız video harici de.
Aynen.
Arkadaşlar isterlerse abi her bölüme güzel beğeni gelirse 500 bölüme kadar gideceğiz lan.
Aynen abi. Tamam çok güzel. Her bölümü arkadaşlar.
Al bak buradan da sözü veriyorum. Yani arkadaşlar tamamıyla size bağlı. Bu challenge da size bağlı. Her bölüm beğeni gelirse abi, beğeni geldikçe biz Şey yapacağız abicim. 500 bölüm oynayacağız ulan. Her şeyi yapacağız anasını satayım.
Aynen, bu seriye beğeni geldiği sürece biz bitirmiyoruz arkadaşlar. 500. bölüme kadar. Beğendiğiniz sürece 500'e kadar devam edecek.
Aynen. Aynen. Aynen.
Yani şöyle bir durum olmayacak. Beğenilir ve biz kendimiz bitirmeyiz yani.
Aynen. Aynen. O size kalmış bir şey olacak artık.
Aynen bak çok büyük konuştuk. Bunun da sözünü verdik.
Abi ben sözünü verdim. Sıkıntı yok.
Aynen aynen ben de veriyorum buradan.
Olay taklacılarda kaldı artık.
Aynen siz de arkadaşlar beğenirseniz 500 bölüm gidiyor. Abi çok bu artık bir 10 yıl sürer mi? Ne kadar sürer?
Abi sürerse sürsün. Her şeyi de yaparız yani.
Aynen.
Ne yapalım?
Aynen yapılmayacak falan her şeyi yaparız yani.
Aynen. Hepsini yaparız abi.
Bak bir gaza gelme oldu bende ya.
Abi bende de çok deli gaza geldim.
Aynen aynen.
Bak ben de map'leri oynarız. Sen de survival devam ederiz. Hem iki şeyi de görmüş olurlar.
Aynen her türlü abi her türlü devam ederiz.
Aynen. Aynen. Bu arada Cem gelsene abi yanıma.
Sende de map'ler. Diamond buldum deme.
<laughs>
Buldu kesin. Lapis Lazuli Diamond mı sandın abi?
Lapis lazuli. <laughs>
Dur sen ne taraftan gittin ben bir yemek yedim.
Abi ben sol taraftan falan gittim ya. Dur bakayım ya.
Ama şimdi sana göre mi sol bana göre mi sol?
Aynen bir de <coughs> o da sıkıntı.
Abi ismini görmeye çalışıyorum. Aa, yürüyen uçak bulamadım.
Yürüyen uçak. Şöyle yapalım.
Abi koordinat ver geleyim hemen.
Abi eksi 214 11.411.
411. Ya bu da
Aa zombi var. Taklaya geleceksin.
dur şöyle git.
İyi.
Aynen buradan gittin galiba diyeceğim de yok. Ya ben senin adını gördüm de sen oraya nasıl gittin?
Abi baya baya gittim. Nerede?
Abi çok böyle bak.
O çok küçük görünüyor. Gel gel.
<laughs> Aynen aynen.
Gel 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 gel. Abi gel bir dakika.
Sen Diamond buldun değil mi abi?
Buldum abi, bulmaz mıyım? Yani onu arkadaşlar da görsün istiyorum. Aa sen buradasın.
Hop abi aç abi.
Lan buradasın oğlum. Dur bakayım bir.
Hop. Oo.
Gel abi. Gel gel buradan gel. Aslında biz var ya bu zaten bayağı oynayacağız ya bunu.
Aynen.
Buraları falan şekillendirebiliriz yani. Tabela falan.
Abi abi her türlü her şeyini yaparız ya.
Ne bileyim.
TNT'ler yapar patlatırız bütün madeni.
Aynen. Kesinlikle abi. Arkadaşlara bak sürprizim var benim.
Nedir abi şimdi mi söyleyeceksin?
Nedir? Neyse tamam onu yapmayacağım. Başta yapmıştım.
Ya yok yok o artık ayıp yani.
<laughs> Aynen. Nasıl abi?
Adam Diamond ya.
Abi Diamond Reis ya. Şuraya bakar mısın?
Diamond Reisler. Abi hepsini bana atsan.
Hepsi sende zaten. Hiçbir şey alamamışım ben. Dolu.
<laughs> Aynen abi 11 tane Diamond var.
Aynen güzel güzel. Kaybettiğimizi çıkardık abi.
Aynen abi ne yapalım bu bölümde yeter artık. Çok şey yaptık ya.
Abi bayağı diamond bulduk artık. Yapacak bir şey kalmadı ki.
Yani o 11 tane de yeter artık. Hadi dur abi dur şöyle bir tanesini sana vereceğim.
Aynen.
Alamıyorum ki oğlum. Dur bakayım. <laughs>
Dur geri aldım, tamam vermeyeceğim, vazgeç.
Lan, aynen abi sen de kalsın.
<laughs> Her neyse arkadaşlar.
<laughs>
Videoyu beğenmeyi. Bu arada bak sözü cidden değil mi abi? Veriyoruz bu sözü.
Abi verdik. Hatta var ya bak. Yani her zaman diyorum ya, deli bir like bekliyorum falan diye. Özellikle buna güzel bir like bekliyoruz.
Aynen.
En azından siz sitenizde görelim.
Bu sözü verdik.
Ona göre de arkadaşlar devam işte yani o 500 bölüm yapacağız artık. <laughs> Söz verdik size.
Aynen yapacağız. <laughs> Geri dönüş yok diyorsun.
<laughs> Aynen abi.
<laughs> Her neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve Garbarius'a abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.